Merhaba arkadaşlar. Bugün tut çek tekniğini çalışacağız. Bunu bir oyuna dönüştürmek istedim. Duvara bantlardan işaretler yerleştirdim. En iç kısımdaki işareti biz tutturmaya çalışacağız tekniği atarak. Eğer iç kısımdaki işarete dokunabilirsek 5 puan, dıştaki işaretlere dokunabilirsek 3 puan, dıştakilerin de dışına doğru gelirse ayağımız 0 puan alacağız. 20 sağ 20 sol teknik atacağız. Sonrasında puanlarımızı toplayarak en çok puanı kim alacak onu görmeye çalışacağız. Tekniği hemen gösteriyorum. Gardıma geçtim. Hizamı aldım. Sonrasında dönerek tekniğimi uyguladım. Ve 5 puanımı aldım. Şimdi sizlerden de yaptığınız bütün tekniklerde topladığınız puanları yazarak bana göndermenizi, benimle paylaşmanızı istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler.